Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ablamın makyaj fırçaları ve size benim makyaj fırçalarımı gösteriyoruz. İlk benimkilerden başlayalım.
Evet.
Bunlar benimkiler.
Evet.
Set set göstereceğim buradan.
<laughs>
Haberiniz olsun. İlk başta böyle. Bunlar beşli bir fırça seti.
Şu da.
Bunlar deniz kızılı. Bakın bu kuyruğu bile var.
Yani şu çok tatlı geldi bana.
Balıklı.
Balıklı balıklı.
Bu da böyle bir üçlü set. Bunu ilk 8 yaşımda annem almıştı bu seti bana.
8 yaşında bak 8.
Bunu da anneannişkom verdi. Böyle bir fırça.
Bekle artık, bunu da ben göstereyim ya.
Toplam benim 9 tane var.
Toplam senin 9 tane. Bunlar ablasının ama Zeynep vermiş bunların hepsini bu arada.
Hepsini ben verdim bak. Bir tanesi bile onun değil.
Şunu çok güzel. Bir dakika, şunu çok sevdim bu arada.
Hepsini ben verdim.
Şu şekilde göstereyim. Bunlar set olarak şunlar.
Bunlar böyle set. Bu değil, bu sette yok.
Evet, set.
Bak bunun burası farklı, bunun burası farklı.
Böyle bir şey.
Bu ayrı.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Bu da MAC'in böyle bir şey işte.
Bunlar ne pardon da.
Ne o biliyor musun? Kaş fırçası olarak kullanıyorum.
<laughs> Çok saçma. Ya bu şekilde.
Böyle bir tane daha var.
Bakalım.
Bunu da ben verdim. Bak her şeyi.
<laughs> Ha, bu şekilde. Siz hangisini daha çok beğendiniz?
Puanlayalım. Sence Merve Cansu hangisi daha iyi?
Ya seninki tabii ki de 10 üzerinden 100 resmen. Tabii ablanınki de 10 üzerinden 9,5.
Evet.
Çünkü şuna bayağı bayıldım. Çok güzel. Hem de
Bunu babam aldı. Bak bu seti babam aldı deniz kızı. Bunları annem aldı bana.
çok şanslısın. <laughs>
Evet. Bye bye.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Bye bye.
Like atın. Bye bye. <laughs>
<laughs>